Kudüs'ün ve tüm Filistin topraklarının eski günlerine kavuşması dileğiyle ateşkes ve insani yardımların ulaşması çağrısını yeniliyorum.
AK Parti Erzurum Milletvekili Fatma Öncü, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde devam eden bütçe görüşmelerinde konuştu.
Türkiye dünyanın neresinde olursa olsun mazlumlara uzatılan bir şefkat eli olmaya devam edecektir.
Mecliste bütçe görüşmeleri devam ediyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun Teklifi'nin görüşmeleri sırasında AK Parti Erzurum Milletvekili Fatma Öncü de söz aldı. Öncü, AK Parti'nin ard arda yirmi iki bütçe yapma imkanına sahip tek parti olduğunu söyledi.
İfade etmek isterim ki Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını tamamladığımız bu dönemde yeni bütçemizin bizler için tarihi bir anlamı bulunmaktadır. Cumhuriyet tarihinde arka arkaya yirmi iki defa bütçe yapma imkanına sahip olan tek siyasi parti AK Parti'dir.
AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin üzerinden yürütülen kara propagandaya da tepkiliydi Milletvekili Öncü.
Her gün meclis çatısı altında kadına şiddetten bahsederken yanı başınızda birlikte çalıştığımız siyasi hayatını kadın ve insan hakları için vakfeden ve bu anlamda en büyük aktivistlerden biri olan Grup Başkan Vekilimizi asılsız ithamlarda bulunanlara karşı tek kelime dahi etmediniz. Bizlere adap konusunda eleştiriler yaparken sizler merhum milletvekilimiz üzerinden siyaset yapmaya çalışıyorsunuz. Gerçi biz sizlerin sadece sözde hak savunucusu olduğunuzu geçmişten bugüne tecrübe ettiklerimizle biliyoruz. Binlerce kız çocuğumuzu on yedisini görmeden teröre kurban ettiniz. Binlerce kız çocuğumuzu eğitiminden mahrum bıraktınız. Binlerce anneyi evlatsız bıraktınız. Yıllar boyu evlatlarını bekleyen Diyarbakır annelerini bir defa dahi ağzınıza almadınız. Siz bu şiddet siyasetinin üzerinden troll ordunuzu konsolize etmeye çalışırken biz bu arada kadın, engelli, yaşlı, çocuk haklarında devrimler yarattık.
Saadet Partili Hasan Bitmez'in kürsüde fenalaştığı sırada AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'in kürsüye doğru ayakta olduğu fotoğraf sosyal medyada gündem olmuştu. Eleştirilerin odağına oturan Özlem Zengin, kamuoyunda hasseten farklı fotoğraflar da kullanılarak yapılan kara propagandayı burada kınıyorum. Benim ayağa kalkmam hatip kürsüdeyken kendisiyle ilgili söz girişi yaparak grubumuz adına cevap vermek içindir, demişti.
Ben gerçeğin hakikaten büküldüğünü görüyorum. Yani bir algı operasyonu demek istemiyorum. O ifade.